Merhaba sevgili balıklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Zamansız bir açılım yapacağım arkadaşlar. İstediğiniz bir zaman dilimi ya da hafta için dinleyebilirsiniz. Başlıyorum. Öncelikle karşınızdaki insanlardan başlamak istiyorum. Bence burada tek bir kişi yok. Burada insanlar var. Bu daha çok diğerleri enerjisi alıyorum buradan. Kılıç şövalyesi çıkıyor. Diğerleri hızla o fikirden bu fikire, şu fikirden öteki fikire ya da ne bileyim diğerleri çok dürtüsel davranıyormuş gibi. Yani bir onu görüyorlar, ona atlıyorlar. Ya bir şey gibi düşün. Bir dönem lokma çok meşhurdu ve herkes lokmacı açtı ama sonra o tutmadı falan. Şimdi ne bileyim kahveciler falan çok moda, kahve zincirleri falan çok moda. Tabii onlar bir süre daha devam eder gibi geliyor ama ne bileyim hani onların da böyle belli bir standardı vardı, artık o standardın daha dışına çıkıldı ve daha farklı bir konseptle böyle kendilerine bir alan açıyorlar. Hani daha mesela koyu renkler kullanılıyordu kahvecilerde. Ama şimdi mesela bu yaz fark ediyorum ki biraz daha kahve dükkanları açık temalarla yapılıyor ve daha açık renkler kullanılıyor ve daha böyle nasıl desem daha böyle beyaz tonlar ama böyle dümdüz beyazlar değil de biraz daha pürüzlü yüzeyler tercih ediliyor sanki. Neyse. <laughs> Biraz konuya girişimiz böyle oldu. <laughs> İlginç oldu. Ya neyse işte böyle popüler olan neyse onun peşinden gidiyor sanki insanlar kısaca arkadaşlar. Ve siz de o popüler olan şeyin etrafında gitmiyor görünüyorsunuz. Çünkü yani her şey böyle belli bir alanda bir popülerlik kazanıyor ve sonra o popülariteyi kaybediyor. Bazı insanlar sadece o trendleri takip ediyor ve hayat trendleri takip ederek çok da gitmiyor. Sizin için durum öyle değil sanki. Siz trendleri takip etmiyorsunuz. Siz sadece içinizden gelen o şeyleri yapıyorsunuz gibi. Siz sadece o varoluş halinizi ortaya koyuyormuşsunuz gibi bir enerji alıyorum buradan. Bu haftanın olayı şu, değnek asıyla çıkıyor arkadaşlar. Orada hem sizin için hem diğerleri için bir fırsat olabilir. As kartı çıktığı için belki bir hedef ya da ne bileyim bir arzu gibi bir şey olabilir. Yani orada beliren bir şey olabilir. Diğerleri aa bak işte burada şöyle de bir fırsat var deyip sanki Öyle mi daha çok? Bir dakika. Ya daha çok şöyle bir enerji alıyorum. Burada kılıç şövalyesinin yönü değnek ası kartına ters ya. Yani sanki o şey gibi, lokma meselesi gibi. Zamanında trend olan bir şeyleri takip etmiş insanlar ve artık o şey o kadar da trend değil sanki. Ama o şey sizin yapabildiğiniz en iyi şeyler arasında. Ya o bir lokmacıysa eğer çok iyi lokma yapıyorsunuz gibi düşünün. Ben örnekler üzerinden anlatıyorum. Bunu siz durumunuza göre alabilirsiniz. Ya sizin hayatınızda nereye oturuyor onu bilemiyorum arkadaşlar. Yani diyelim ki lokmacısınız ve işte gerçekten siz o lokmayı en iyi yapan, gerçekten lokma noktasında çok hani o trendde çok iyi lokmacı olmuşsunuz ve gerçekten insanlar size lokma yemeye geliyor ama lokmanın dışında daha farklı şeyler de satıyorsunuz sanki. Yani lokmanız da iyi ama diğer şeyleriniz de iyi. Ama diğer insanlar trendleri takip ettiği için o şeyi geride bırakmışlar gibi görünüyor. O fırsatı, o arzuyu, bir dönem arzuladıkları o şeyi geride bırakmışlar gibi görünüyor. Çünkü olmamış. Ve siz de o şeyi beslemiş görünüyorsunuz. Yıldız kartındaki kadının işte toprağı sulaması falan, o çok dikkatimi çekiyor. Yani siz de onu beslemiş görünüyorsunuz. Burada çıplak oluyor olman, yani burada çıplak bir kadın var. Çıplaklık benim için gerçekten orada güvenilir. Hani bu iş, ne iş yapıyorsanız orada güvenilir. Mesela yıldızlar falan var, parlak ve yine yıldız kartı, kova kartı. Yani belki sosyal medya ile ilgili bir şey yapılıyor olabilir orada. Her ne yapıyorsanız orada biraz parlıyor görünüyorsunuz. Diğerlerinin dikkati çekilmiş. Ağaçtaki anka kuşu çok dikkatimi çekti ama pek anka gibi <laughs> görünmeyen o anka kuşu. Yani belki de o şeyi yapıyor olmak sizin için gerçekten kıymetli ve sizin en iyi yapabildiğiniz şeylerin arasında ve o şeyi gerçekten büyütebilecek potansiyele sahipsiniz. Yani bu noktada yeteneklisiniz diyelim. Yani trend takip etmiyorsunuz çünkü siz yapabildiğiniz şeyi yapıyorsunuz görünüyor. İçsel olarak nasılsınız dediğimde güç kartı var. Bu yaptığınız şey her neyse, bu durum şey, güç kartıyla bu şeyi gerçekten içtenlikle hem kendinizi hem egonuzu hem diğerlerini eğiterek sanki o duyguları biraz toparlayarak gidiliyor gibi görüyorum.
Ve bu şeyi yaparken gerçekten kendinizi çok güçlü ve yeterli hissediyor olabilirsiniz. Burada aslında ne oluyor diye baktığımda arkadaşlar tılsım ikilisi kartı çıktı. Burada genel anlamda bu şeye baktığımda bir denge meselesi. Yani tüm bu anlattıklarım bir şeyi dengelemekle ilgili. Arkadaki sular çok dalgalı. Belki de duygu dünyanız da çok dalgalı olabilir. Bu dalgalı duygu dünyasında hayatınızı dengede tutmaya çalışıyor olabilirsiniz belki. Bu dengede tutulmaya çalışılan şeyler ne diyeceğim. Ve iki kart seçeceğim. Dengede tutulmaya çalışılan şeylerden biri kılıç beşlisiyle çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle kılıç beşlisi yenilgi kartı. Belki de hani bu dengede tutulmaya çalışıyor dedik yani yine bu lokmacı meselesine gelirsek diğerleri tutunamamış ve sizin tutunuyor olmuş olmanız, yani hala yenilmemiş olmanız, hala bırakmamış olmanız, belki o yaptığınız şey her neyse, hala devam ediyor olmanız belki de bu hani hala direniyor olmak ve bırakmamak ve hani diğerine, o tahterevalli'nin, o tartının diğer ucundaki şeye bakalım. Tartının diğer ucundaki şey de kupa yedilisiyle çıkıyor. Şimdi bu kupa yedilisindeki her kupada farklı bir istek, farklı bir arzu, farklı bir bağ var. Birinde güç var, birinde pırlanta mücevher var, birinde ev var, birinde yılan var, barış, huzur var, hani birinde akıl var. Değişiyor yani. Dengelemeye çalıştığınız şey, hani ben bu şeyi iyi yapıyorum. Bu şeyi yaptığımı biliyorum ve devam ediyorum. Yenilmedim ve devam edersem de yenilmeyeceğimi biliyorum gibi bir şey. Diğer uçta da hala o yaptığım şeye odaklıyım. Her ne yapıyorsanız lokmacısınız ama aynı zamanda hani dükkanın çeşitliliğini de arttırıyor olabilirsiniz. Hani oradayım ve lokmacılığı bırakıp lokma, hani lokma şu an meşhur değil ama ben tam anlamıyla da geride bırakmıyorum çünkü hala onu sevenler ve onu isteyenler var aslında. Gerçekten iyi lokma yemek isteyenler var. Her akşam olmasa da arada bir. O tatlıyı, o yapabildiğim, çok iyi yapabildiğim o şeyi tatmak isteyen insanlar var gibi bir enerji alıyorum buradan. Ya en nihayetinde burada ne dönüyor <laughs> diye bir son kart çekeceğim.
Ölüm kartı çıktı arkadaşlar. Anka falan da gördük ya. En nihayetinde balıklar burada bir şey kapanmış. Burada bir döngü bitmiş. Bitmek zorunda olduğu için bitmiş. Burada bir döngü sizin için. Satürn de balıktan çıktı. Tekrar retro yapıp geri dönecek ama tekrar çıkacak yani. Sizin için bir şeyler bitmiş balıklar. Belki de onun sağlamasının yapıldığı bir hafta olabilir sizin için. Evet, açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bir de hype'larsanız da çok memnun olurum arkadaşlar. Hype da yorumlar kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın balıklar.